Ben size bir şey sormak istiyorum. Sizce başarı sınav kağıdındaki puan mıdır? Yoksa hayatta karşılaştığınız zorluklara karşı bulunduğunuz davranışlar ve onları nasıl aştığınız mıdır? Bana göre asıl başarı gerçekten kendinizi gerçekleştirebilmek, potansiyelinizin farkına varabilmek. Hedefe ulaşmak diye bir şey yok. Bu bir yolculuk.
Bitmiyor yani.
Kesinlikle ve kesinlikle oldum dediğin yer öldüğün yer bu hayatta. Bizler sosyal varlıklar olarak duygularımızla hareket ediyoruz. O yüzden başkasını incitmemek, kırmamak da çok önemli bir başarı. Bir kere odaklanmamız gereken şey bana göre sınavlardaki puanlarınız değil, hayatta zorluklara nasıl cevaplar verdiğiniz.
Can Bey merhaba. Nasılsınız?
Süper.
Sizi bir düşünceli gördüm.
<laughs> Evet.
Umarım iyisinizdir.
Harikayım, süperim. Bundan daha iyi nasıl olur?
Can Bey, şimdi sizin verdiğiniz bilgilere, deneyim, yani yaşadığınız deneyimlere insanlar bence çok değer veriyor. Yani videodaki gelen yorumlardan da onu anlıyorum sosyal medyadan.
Evet. Sağ ol.
Buradan e, sizin eğitimci kimliğinize dayanarak yani çok merak ettiğim bir soru var. Öğrenciler e, öğrenim hayatına, eğitim hayatına girdiğinden beri bir başarı hedefi koyuyor kendisine. Bu her öğrenci için tabii ki de farklı olabiliyor. Ama başarıyı siz nasıl tanımlamalısınız? Yani o başarıyı siz nasıl tanımlarsınız ve her öğrenci için kendisi başarıyı nasıl tanımlamalı? Ne demek istersiniz öğrencilere buradan?
Ben size bir şey sormak istiyorum. Sizce başarı sınav kağıdındaki puan mıdır? Yoksa hayatta karşılaştığınız zorluklara karşı bulunduğunuz davranışlar ve onları nasıl aştığınız mıdır? Bir kere odaklanmamız gereken şey bana göre sınavlardaki puanlarınız değil, hayatta zorluklara nasıl cevaplar verdiğiniz, ne kadar sebatla yaklaştığınız. Benim için en değerli şey, en kıymetli şey bu. Çünkü hepimizin hayata bir geliş amacı var. E, hayatın kendisi aslında bir test, bir sınav diyoruz ya hep, her daim. İşte bu sınavda bu zorlukları nasıl aşıyoruz? Etik kurallara ne kadar uyuyoruz? Hoşgörü ne kadar sahibiz? İnsanları yargılamadan ne kadar ilerleyebiliyoruz? Ben yine başladım böyle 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 konuşuyorum.
Evet evet, tek tek.
İşte kendimizi ne kadar gerçekleştirebiliyoruz? Bana göre asıl başarı gerçekten kendinizi gerçekleştirebilmek, potansiyelimizin farkına varabilmek. Öyle bir hayattayız ki gelişim hiç bitmiyor.
Bir ömür bir kitapların, bir kütüphanenin, büyük bir kütüphanenin hepsini okumaya yetmiyor. Bunun için birkaç tane değil, yüzlerce ömür lazım. O yüzden e, çevrenizdeki dersler, çevrenizdeki insanlar, onlarla olan iletişiminiz, ne kadar empati kurabildiğiniz, bana göre başarı bu. E, herkesin bakış açılarına ne kadar saygı gösterebiliyorsunuz? Kendi bakış açılarınızı ne kadar geliştirebiliyorsunuz? Şimdi siz başarı deyince ben başarı, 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 başarı e, sürekli konuşuyorum. Ne kadar farkındasınız? Ne kadar kendinizi geliştirme odağındasınız? Farkındalık sizce ne demek? E, hayatınızda kaç defa ben kimim sorusunu soruyorsunuz? Ben bu dünyaya neden geldim? Benim amacım ne? Ben neden bu ülkede doğdum? Neden bu şehirde doğdum? Bu soruları ne kadar kendimize soruyoruz? Bu insanlar için hangi faydaları üretebilirim? Ben aslında burada bir fayda merkezi olabiliyor muyum insanlar için, çevremdekiler için, onlara katkı olabiliyor muyum? Hangi katkıları verirsem onların hayatına daha çok dokunmuş olurum. Çünkü verdikçe alıyorsunuz, aldıkça veriyorsunuz.
Kesinlikle. Burada hem kendi insanın bireysel başarısına hem de topluma bir faydasına da değinmiş oldunuz. Yani bu sorularla insan hem kendisine hem de topluma faydalı olur. Peki sizce siz kendinizi başarılı görüyor musunuz demek istemiyorum ama başarınızı buldunuz mu? Yani başarılı oldunuz mu? Hedefinize ulaştınız mı?
Ya hedefe ulaşmak diye bir şey yok. Bu bir yolculuk.
Hı hı. Bitmiyor yani.
Kesinlikle ve kesinlikle oldum dediğin yer öldüğün yer bu hayatta. İlla fiziki olarak ölmenize gerek yok. Mental olarak sizi bitiren şey kesinlikle ben oldum. İşte artık e, muhteşem bir insanım. Bunun daha ötesi yok dediğinizde zaten bana göre ölmüş oluyorsunuz. E, bu bir süreç, bu bir yaşam tarzı. Bana göre en değerlisi bu. Her gün en az yüz sayfa okuyan bir insan olarak çok net söylüyorum. O kadar güzel şeyler var ki, o kadar çok keşfedilecek şeyler var ki hem bu dünyada, hem kendinizde, hem çevrenizde, hem doğada. Doğada o kadar mucize şeyler görüyoruz ki okudukça ben inanamıyorum. Yani bir çiçek düşünün, üstü zehirli, altında panzehiri var. Üstüne dokunuyorsunuz, altındaki sütünü içtiğinizde bu bunun panzehiri. Ya bunları okuyup şaşırmamak, hayret makamına düşmemek mümkün değil benim için.
Evet.
O yüzden okudukça şaşıran, şaşırdıkça mucizeleri daha çok merak eden, bu merakı tutkusuna dönüştüren, onu da çevresindekilere katkı olarak sunabilen insan olmak en değerlisi. Bitmeyen bir serüven, muhteşem bir macera. Çevrenizdeki insanların ne kadar problemlerini çözebiliyorsunuz?
Hı hı.
Bulunduğunuz topluma pozitif eleştiriler katabiliyor musunuz? Şimdi eleştiri var, eleştiri var. Ben sürekli size Burcu Hanım işte şu şöyle olmamış, bu su neden böyle, ben bu bardaktan içmiyorum, işte şöyle mi yapayım, bu kamera neden öyle, bu sandalye niye kirli, şu şöyle mi, bu böyle mi dersem bu sizi geliştiren bir şey değil, size savunma üreten bir mekanizma oluştururum.
Hı hı.
Ama kendimi empatik olarak sizin yerinize koyup ya biz burada iyi bir şeyler yapıyoruz, güzel bir çekim yapıp insanlara fayda olmaya çalışıyoruz dersem, bunun için de şu model kamerayı kullansak daha iyi olur mu acaba diye sorarsam bu sizde farklı bir e, hissiyat oluşturur.
Hı.
Bizler sosyal varlıklar olarak duygularımızla hareket ediyoruz. O yüzden başkasını incitmemek, kırmamak da çok önemli bir başarı benim gözümde. Madem başarıyla ilgili sorular soruyorsunuz, e, duygusal zeka ve iletişimi burada çok doğru kullandığınızda e, karşınızdakini güncelliyorsunuz aynı zamanda.
Hı hı.
Fark yaratıyorsunuz. Onun farklı bir bakış açısına sahip olup farklı olasılıklara da açılmasını sağlıyorsunuz. O anlamda çok kıymetli buluyorum. Ee, yani gerçek başarı bence biz hep akademiyi konuşuyoruz, hep bilgiyi konuşuyoruz. Bilgiye ulaşmayı, e, bilgiyi hayatın içine aktarmayı, doğru şekilde aktarmayı konuşuyoruz ama e, bence başarı biraz önce söylediğim gibi yani bir varış noktası değil. Yani hep benden bunu söylüyorlar. Ne yaparsam başarılıyım hocam. Ne yaparsam e, başarılı hissederim hocam.
Hı.
Şimdi bu kere bu hissetmek size özel bir şey ama ben kesinlikle başarının sürekli bir gelişim yolculuğu olduğunu düşünüyorum.
Kesinlikle.